Birinci Süleyman, bilinen adıyla Kanuni Sultan Süleyman, Osmanlı İmparatorluğu'nun onuncu padişahı, İslam aleminin seksen dokuzuncu halifesi. altı Kasım bin dört yüz doksan dört tarihinde doğan Süleyman'ın babası birinci Selim, o tarihte Trabzon valisiydi. Genç yaşta eğitimine İstanbul'da Topkapı Sarayı'nda, Enderun'da başlayan Süleyman, tarih, bilim, din, askeriye ve edebiyat alanlarında dersler aldı. bin beş yüz yirmi yılında babası birinci Selim'in vefatının ardından tahta geçen birinci Süleyman'la Osmanlı İmparatorluğu'nun en güçlü dönemi başladı. Batı'da muhteşem, doğudaysa yönetimde gösterdiği adalet dolayısıyla kanuni sıfatlarıyla anılan Sultan Süleyman, yaklaşık kırk altı yıl süren hükümdarlığında tarih boyunca tekrarlanamamış başarılara imza attı. Seferlerde geçirdiği on yılı aşkın süreyle bu konuda bir rekorun sahibi olan Kanuni'nin icraatlarını kabaca üç farklı kategoride askeri başarıları, eğitim alanındaki vizyonu ve kültür sanat dünyasına katkıları olarak incelemek mümkündür. Kanuni Sultan Süleyman savaş meydanlarında kazandığı zaferlerle devraldığı imparatorluğun topraklarını iki katına çıkarmıştır. Bu askeri başarılarıyla Osmanlı'yı döneminin süper gücü haline getirmiştir. Eğitim alanında başta kurdurduğu Süleymaniye medreseleri olmak üzere birçok medresenin açılmasını sağlayan Sultan Süleyman, ayrıca kütüphanelerin artmasına gösterdiği özenle halkın eğitimi için büyük çaba göstermiştir. Kanuni'nin eğitime verdiği değer, onu döneminin diğer tüm hükümdarlarından ayırmaktadır. Divan edebiyatının gazel rekorunu elinde bulunduran Kanuni'nin farklı mahlaslarla kaleme aldığı toplam iki bin yedi yüz yetmiş dokuz eseri mevcuttur. on altıncı yüzyılın çehresini değiştiren bu büyük Osmanlı padişahı yedi Eylül bin beş yüz altmış altı tarihinde vefat etmiştir. Kanuni Sultan Süleyman farklı yıllarda P T T'nin tedavüle çıkardığı pullara konu olmuştur.